Çukurova'ya yapılacak Türkiye'nin ikinci en büyük havalimanının temeli 3 bakanın katıldığı törenle bugün öğleden sonra atıldı. Yıllık 40 milyon yolcu kapasiteli bir proje bu ve 2 yılda tamamlanması hedefleniyor. 357 milyon euroya mal olacak deniliyor. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım havalimanıyla bölgeye milyarlarca dolar yatırım geleceğini müjdeledi.
Hayırlı uğurlu olsun diyor.
Adana ile Mersin arasında yapılması planlanan Türkiye'nin en büyük ikinci havalimanı olacak Çukurova Havalimanı'nın temeli düzenlenen törenle atıldı. Törene Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım, Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik katıldı. Törende konuşan Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım, Adana ve Mersin'in tek havaalanıyla gelişeceğini belirterek bölgeye büyük bir canlılık getirecek dedi.
Yapılacak turizm tesisleri, yapılacak sanayi tesisleri hem ülkemizi hem de bölgemizi 2023 hedeflerine taşıyacak. Biz millete efendilik yapmaya gelmedik, hizmet etmeye geldik.
Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayansa konuşmasında muhalefete yüklendi. Çağlayan, buraları yapacağız dediğimiz zaman birilerinin suratı asıldı dedi.
Buraları yapacağız dediğimiz zaman maalesef birilerinin suratının asıldığını ve suratının ekşidiğini hatırlıyorum. Hatta bunların birçoğu sizlere gelerek bunlar bu havaalanını yapamazlar, bu Akdeniz oyunlarını zamanında bitiremez diyenler zannediyorum ki bugün gelirken gördüm, o yeni açmış olan nar çiçeği gibi yüzleri kızarmıştır zannediyorum.
Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik ise 27 Mayıs darbecilerine tepki gösterdi. Çelik, birileri 27 Mayıs'ta bu ülkeyi yıkıyor, bizse 28 Mayıs'ta geliştiriyoruz dedi.
Eğer sizin desteğiniz olmasa, siz bu meydanları doldurmasanız, siz bu salonları doldurmasanız, siz bu iradenizle 10 yıldır millet iradesi etrafında bu yürüyüşü yapmamış olsaydınız, bugün Türkiye'de ne demokrasi olacaktı ne de bu yatırımlar olacaktı.
Konuşmanın ardından temel atma törenine geçildi. Üç bakan tuşa basarak çalışmaları başlattı.
Ya Allah, Bismillah.
Çukurova'ya yapılacak
İstanbul'da yapılması